Bugün çok farklı bir şekilde karşınızdayım. Oyunun yetkilisi, yani sizin bildiğiniz Joe. Kısa bir şey söyleyeceğim. Ben bu Joe'yu oyun yetkilisi sanıyorum videoda, fakat oyun yetkilisi değilmişim. Yani bilgisini vereyim. Beni toplantısına davet etti ve şu anda oraya katılıyorum. O da kurmuş. Benimle birlikte bir sürü influencer var. Car Parking'den YouTuber olan ben varım. Bir kişi daha var. Diğerleri başka yerlerden, yani ünlü insanlar. Car Parking'de tanınan insanlar. Hepsini bir araya toplamış ve odaya girdim. Şimdi neredesiniz kanka? İlk defa Joe'yla bak daha geri gelmez arkadaş istekleri yağmaya başladı. <laughs> Dur, neredeler bunlar? Burada toplanmışlar. Vallahi videoya hızlı girdim. Ben de arabamı aldım. Bu şekilde bir araba tasarladım. Bununla toplantıya gideceğiz. Neler yapacağız ben de bilmiyorum. İlk defa bir yetkili beni çağırdı. Nasıl bir şey olacak ben de emin değilim. Arabam bu şekilde. Bak yan tarafta kurşunlanmış, kırılmış camlar var. Bunların yapımını hepsini öğreteceğim size. Of of. Çoğu YouTuber'lar burada. Yabancı, yerli hep buradalar. Hepsini zaten Instagram ranklı veya YouTube ranklı. Bak bak, selamun aleyküm. Şimdi park etmem gerek. Nereye park etsem? Oğlum çok iyi arabalar var. Hep yurt dışı işi var ya. Bak TikTok ranklı olan var. Şuraya ben geçebilir miyim? Tamamdır. Arabam park etti. Bakalım neler var. İkas Design. Türk sanırım bu. Şöyle değişik. Bunları da gidip inceleyebilirsiniz bu arada. Hepsinin hesapları var. Quad Custom. Bizimkisi nerede? Ha bak bizimkisi bu. Hangi arabayla gelmiş? Bu BMW'yle gelmiş. Bakın yetkili bu arkadaşlar. Bak Joe Biden var ya. Bu oyunun yetkilisi. Herkes orada. Benim ismim gözüküyor mu? Benim arabam da bu arkadaşlar. Göstereyim size. Böyle bir arabayla geldim. Bence güzel. Yakıştı buraya da. Evet bak Türk bu arkadaş. Bu tanımıyorum. Kim bu? TikTok burada. TikTok'tan. Burada böyle bir adam var. Hepsi farklı ülkeden sanırım. Bakalım hep yurt dışı arabalar olduğu için biraz tuhafıma gitti. Bak burada da güzel bir M4 Skyline. Skyline'a ne yapmış Skyline'a? Bak burada 3 boyutlu boyama yapmış. Oo bayağı iyiymiş lan bu araba. Bu araba çok iyiymiş. Harbiden sevdim bu arabayı. İşte yurt dışında da böyle şeyler var kanka. Bak adam görüyor musun? Nasıl uğraşmış yapmış. Burada da bu biraz sırıtmış yanlarında. Şunu tanıyorum. YouTube'da sürekli içerik üretiyor. 3 dakika 2 dakika. Bu da John'un arabası sanırım. Burada kim var? Zario. Kim Zario bilmiyorum ama böyle. Benim video çektiğimden haberleri yok. Bunlar kendileri görecek zaten. Yaptım. YouTuber rankta tek ben varım herhalde burada. Diğerleri gelmemiş. Diğerler nerede? 14 kişi. Aynen bir YouTuber rankta ben varım. Ama yalnız bir şey diyeyim mi? Övmek gibi olmasın ama en iddialı araba benimki gibi duruyor. Ben çok azladım. Böyle arabalar şimdi her yerden katılacakları için dedim güzel bir şey olsun. Farklı olsun dedim ama bayağı farklı olmuş. Bak bunlar sıradan. Şöyle bir araba geldi. Range Rover. Logo mogo bir şey yapmamış buna ya. Ha yapmış. Bak bu gerçekçi logo. Aşağıdan videoyu benim kanalıma olmayı unutmayın. Yine böyle toplantı yapılırsa çekerim videosunu isterseniz. Şimdi beni takip edin diyor. Edelim bakalım. Dur sıra sıra gitsinler. Şöyle ben de takılayım arkalarına. Bakın yetkili burada, yine söylüyorum. Hop hadi ne yapıyorsun Fadi? Pardon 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 pardon. Tamam 3. sırayı kaptık, güzel. Kamera niye böyle duruyor lan? Işıklarım bozuk biraz bu aralar. Abi şu görüntüye bak ya. Bak şöyle bir toplantı. Şöyle bir toplantı kanka. Ama az gelmiş sanki. Biraz daha fazla oluyordu genelde. Bunların da tek tek Instagram, burada kim varsa hepsinin Instagram hesabını tek tek bakacağım videodan sonra. Haydi bakalım gidiyoruz. Bakalım bizi nereye götürecek. İlk defa oyun yetkilisi beni bir yere davet etti. Genelde beni sevmezler bunlar biliyorsunuz. <laughs> Ya bir telif atarlar veya dava açmakla tehdit ederler falan falan. Ama bu sefer ilk defa İnsancıl davrandılar. Adamı geçmeyelim. Abi yol verin, abi yol verin. Bizi yeni haritada dolaştırıyor. Ben buraya gelmiş miydim güncellemede hatırlamıyorum ki. Nereye getirdin bizi? Abi sakin olun, abi sakin olun. Burayı ben kapayım. Allah Allah. Al geç, al geç. Al. Güzel. Nice nice nice. Güzel geldik. Güzel geldik. Az bir şey FPS'in düştü ama yapacak bir şey yok. Böyle bir foto alırsam çok güzel olur. Böyle işte bulduğu kişileri ara ara topluyormuş. Instagram'da daha çok takılıyor. Zaten görüyorsunuz. Ben de Instagram'dan buldu. YouTube'dan bulmadı ben. Adam çıktı. Nereye gitti lan? Aa, adam çıktı gitti. Oyundan attı herhalde. Vallahi adam gitti. Demek ki bu yetkililerde de oluyormuş bu oyundan atma mevzusu. Lan ben de çıkardı, ne oldu? Baba banlanmadım inşallah. Dur ben Instagram'larına bir bakalım ne diyorlar. Allah kahretsin, video kapalıymış. Oyundan attı bir daha. Oyundan attı, ben bir daha girdim eğer farkında değilseniz. Şimdi toplandık. Şöyle göstereyim. Şöyle bir ortamdayız. Yeni arabalar geldi. Yeni arabaları size göstereyim. Şu yeni geldi. Şu arkadaş. Arabasını göstereyim şöyle. Logosu falan gayet güzel. Plakasını sevmedim. Ondan sonra lan yine mi banladı bizi? İki oldu ba. Lan niye adam çıkar banlıyor bizi sürekli? Ya baba ciddi misin ya? Bu armayı çıkartacağım. Çok gözüme battı şu anda. Adam niye sürekli bizi banlıyor ben anlamıyorum. Instagram'dan baktım bir şey yazmamış. Bak yine çıkarmış bazılarını. Oğlum Joe çıkınca herkesi çıkarıyor. Bu nasıl bir bug oyunda? Selamünaleyküm. Tam da seni incelerken çıktım ha. Milleti sürekli ban... <laughs> Yetkiliye bak, hem bizi çağırıyor hem banlıyor kendisi. Yeni güncellemede yeni bak arkadaşlar, haberiniz olsun. Toplantı yaptığında bak katıldı. Joe Billion katıldı. Bak diyor ki neler oluyor? <laughs> Ne oluyor? Şimdi bir daha gidiyorum aynı yere. Adam diyor gidelim. Burada durmayalım. O da anladı, bir şeyler var burada. Bak diyor ki sevmedim ben burayı. Evet ben de sevmedim. Adam araba bile <laughs> ya Allah'ım çıldıracağım ya. Çektiğimiz çileye bak. Yol ver, yol ver baba, bırak. Allah az daha düşüyordum. Bekle Joe, geldim. Lan Ruby de mi Türk? Hadi bakalım. Yavaş yavaş baba. Adamın dibine girince ne oluyor anlamıyorum. Sürekli banlanıyoruz. Bu sefer otoparka getirdi bizi. Dur baba bir saniye geçeyim ben böyle. Aynen. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Şu Ruby sürekli önümü atlayıp atlayıp duruyor. Aa burada para kutusu da varmış. Joe'nun yanına geçince banlanıyorum. Aynen. Şimdi size arabaları yine tekrardan göstereyim. Şöyle bir araba var. Elsa'nın arabası. Buradaki benim makina. Oğlum benimkisi çok sert duruyor. Burada Sensei. Ben bu çocuğu seviyorum. İşi güzel. Ruby önüme atlayan Türk arkadaş. Bu Türk değil herhalde şu biri olan. Joe. <laughs> Bizi banlatan arkadaş. Bunu zaten incelemiştik. Gelenler de var daha. Aha bak bu yeni geldi. Şu Rocco. Evet bunun arabası Corvette. Güzel. Yurt dışı araba. O arkasındaki yazı güzelmiş. Dur hareketini de inceleyelim. Dur bakalım. Ama bir yerinde durursan araba inceleyeceğim. <laughs> Evet bak burada Killer yazısına Azrail yazmış. Güzel. Azrail yazmamış. Azrail resim çizmiş. Corvette Dogon bayağı 3 boyutlu gerçekçi güzel. Hoş araba. Yine arabalar gidip geliyor da ama hayırlısı bakalım. Ne diyor? Herkes arabanın içine kalsın. İnmesin. John'un arabası şu anda bana güzel gelmeye başladı. Bilmiyorum, arabayı ısındım herhalde. Rengi mengi çok hoş bir renkmiş. Baya dikkat çekici bir rengi var. Hah ben bunu inceleyecektim gitti işte. Böyle bir Porsche geldi sonradan. Şöyle gerçekçi bir Porsche logosu. Kaliforniya plakası. Alt tarafında turbos. Alt tarafında bir de egzoz çizmiş. Egzoz çıkışı. Evet bak bu güzel detaymış harbiden. Rengi mengi gayet güzel. Burada ha, turbo Arapça yazı sandım. Aha bir tane daha geldi. McLaren geldi bir tane de. Ne ara geldin lan sen? Evet, Zario arabasını değişmiş. Böyle bir Martini kaplamalı McLaren getirmiş. Güzel. Ama Martini harbiden nasıl bir tasarımsa her arabaya yakışıyor Martini kaplaması. Arka tarafta bu şekilde. Yurt dışı arabalar ya kanka. Genelde böyle arabalar var. Sade. Müslümanlığımızı her tarafta gösterdik. Görüyorsun bak buraya ayet yazdım. Buradan işte kurşun yemişiz. Camlarımız kırılmış falan falan. Bunların yapımını hep öğreteceğim size. Çok basit yani.
3 dakika bile sürmeden yapabilirsiniz hepsini. Siz de aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yine söylüyorum, hatırlatayım. Şu anda Azden diye birisi geldi. Bu da yeni katıldı aramıza. Dubai plakası. O ama güzelmiş harbiden. Bu araba zaten bu şekilde kullanılır bence. Böyle çift renk değil de tek renk ve siyah. Arka kısmında da bu şekilde logosu falan var. Gayet iyi. Soft Tekin'i incelemiş miydim acaba ya? Ruby Joe diyor ki şu Quas Custom var ya, <laughs> arabasını alacakmış. Yani sürmesine izin vermesini istiyor. Şu anda Joe dedi ki Ruby arabanı sal. Arabayı verdi, tamam. Aa, yeni birisi daha. Oğlum iki kişi ne ara geldiniz siz? Oo, güzelmiş bu araba harbi. Harbi güzelmiş bu araba. Burada da böyle bir araba var. Bu biraz sade. Lan lan ne yapıyorsun? Abla. Abla ne yapıyorsun abla? <laughs> Hala arabamızda olmamız gerekiyormuş. Ha, hepimiz mi arabada duracağız? Hepimiz arabanın arkasında duracakmışız. Ha, duralım baba. Nasıl bir içerik lan? <laughs> Of of, şuraya bak. Bir YouTuber benim. <laughs> Şöyle tam ortada, beni tam ortalara almanız lazım. Tam ortaya alın beni, etrafımda çember oluşturun. Bence öyle daha güzel olur. Park veriyor musun bana? Arkadaşlar şu kamerayı yapın bu arada. Bakıyorum buraya. Burada nefes alın. Yapın, çok iyi hissettiriyor. Harbiden oyunun kalitesini artırıyor. Baksana ne güzel duruyor. Şöyle arkadan bak ya, bir durup bir basıyor. Allah'ım yetişemiyorum adama. Ne yaptığını anlamaya çalışıyorum. Random yerlere park edin diyor. Tamam, fotoğraf alacak sanırım. Dur. Araba kazalı, şuradan alalım. Aynen. Tere ben foto alayım. Hep sen mi alacaksın? Bu son şey herhalde. Daha bundan sonra bir şey yapacağını sanmıyorum. Valla toplantı bu şekildeymiş. Biraz uzun sürüyor. Gereğinden fazla uzun sürüyor. <laughs> Bu şekilde bir görüntü çıktı ortaya. Herkes bir fotoğraf alıyor. Arabalar bu şekilde. YouTube'a selam söyleyin. Hiç video çektiklerinden haberleri yok. Sanıyorlar ki ben sadece toplantıya geldim. <laughs> Güzel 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 etkinlik oldu. Tüm MAE TİVİ izleyenleri seviyorsunuz bak. <laughs> İkaz'a selam olsun buradan. <laughs> Böyle şeyler yapmaları güzel oldu ya. Ben ne bileyim, çok bizi takmıyorlar genelde. <laughs> Bu kim lan benim arabanın içinde? Tam 2020 Car Parking dönemine ait bir kaplama bu. Joe, şu Renault'u ne yapalım? Renault, Doblo, Türk arabaları bir şeyler yapalım. Şu bizim otobüsleri, Doblo'ları bir hallet. Fiorino gelsin Ege, şu bizim Ege'yi halledelim. Araba maraba hallet kanka bir şeyler daha. Bak toplantısına geldim. Yine başladığımız yere geri geldik. Son bir çekim daha varmış. Son bir yere gidiyormuşuz. Gitsin bence de. Sıktı çünkü, sıkıldım, bayağı sıkıldım. <laughs> Ha, drift mi yapacağız? Oğlum desen öyle ya. Bu adam tam bir şey ya. İyi drift yapıyor yalnız. İyi drift yapıyor. Ne yaptı lan o? Adam taklıyor mu? Anlamadım ki ne yaptığını. Hep kafamızı karıştırdı şu anda. <laughs> Allah'ım yanladım. Of. <laughs> Joe bitir artık Allah rızası için. Yeter, çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Vallahi çok sıkıldım. 30 saniyelik video için çektiğimiz çileye bak. 40 dakikadır buradayım. Aa, ne yaptığımızı ben de anlayamadım kanka vallahi. Acayip sıkıldım ama. Uykum geldi. Düşüp bayılacağım şimdi burada. Evet, Joe'yla animasyon yapalım. Bak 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 ne yapıyoruz şimdi. Bak Joe, oyun yetkilisi yaptığım şeylere bak. Ama bug'a girdim. Niye? Niye lan bug'a girdim? Bak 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 bak. Hoppa. <laughs> Lan ya. <laughs> Çok güzeldi. Harbiden çok güzeldi. <laughs> Böyle güzel bir etkinlikti. Bayağı eğlendim. Bayağı da sıkıldım. İkisi bir. <laughs> Lan adama ne yapıyor? Joe artık gidelim mi lütfen? Dağılalım yeter daha. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel bir etkinlik oldu. Yani fena değildi. Et kabul et istekleri. <laughs> Daha fazla böyle toplantı videoları görmek istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Toplantılar yapacaktır. Yani tek bununla kalmayacaktır. Herkes çıkıyor, dağılıyor. Görüşürüz.